Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosu da sevgili arkadaşlar, Nekki sağ olsun 2 aylık bir aranın ardından yeni 2.22 güncellemesi nihayet getirdiler. Bu yeni 2.22 güncellemesi sizlerle beraber inceliyor, bir göz atıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesi istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten sevgili arkadaşlar yavaştan güncellememize geçelim. Ne oldu? Hala ekrana bakıyorsunuz değil mi? Evet, hala gerçekten de ekrana bakıyorsunuz değil mi? Çünkü Nekki gerçekten hiçbir şey yapmadı abi. Evet, 2.22 güncellemesi 2 ay sonra getiriyorlar ve oyuna değişen hiçbir şey yok abi. Evet, ben de bunu canlı yayında gördüğümde ne oluyor lan falan demiştim. Şaşırmıştım baya. Sonra dedim ki Nekki senin ben yapacağın işe dedim ve ondan sonra öyle böyle canlı yayını gerçekleştirmiştik. Yani gördüğünüz gibi ekstra herhangi bir ekipman yok. Hiçbir eklenti yok. Çevrim içi akınlara bağlanınca da bir şey gelmiyor zaten. Hatta yeraltına da bir bağlanalım. Oraya da bir girelim. Biliyorum yeraltı ekipmanları falan girecek ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle rastgele bir isim sallayalım. Neyse. Rastgele salladık dikimizi. Yani gördüğünüz gibi en ufak bir şey yok. Dükkana tekrardan giriyorum. Zaten yeraltı ekipmanları normal şartlarda oyun olmadığı için silindi, gayet normal. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en ufak bir eklenti, hiçbir şey yok. Şöyle ufak tefek farklılıklar var. Ben oyunu güncellemeye kalktığımda, oyuna girdiğimde taktikler diye bir ekstra indirme vardı. 250 MB'lık indirme yaptım. Evet, 250 MB. Normalde 90-95 MB'lık indirme yapıyorken oyun size 250 MB'lık bir indirme yapmanızı istiyor. Yani kısacası ne olmuş oldu? Artık Shadow Fight 2 telefona daha fazla yer kaplıyor ve bu daha da sinir bozucu. Neyse, yapacak bir şey yok. Onun dışında bir şey daha var abi. Bir şey daha var. Ayıp olmasın diye onu da göstereceğim. Sonuçta Nekki o kadar uğraşmış. Gördüğünüz gibi sadece 2 saniyelik, gördüğünüz gibi Nekki 20. yıl özel eklentisi var arkadaşlar. Onun dışında başka hiçbir şey yok abi. Gerçekten hiçbir şey yok. Nekki başka hiçbir şey yapmadı. Ama canlı yayında bazı arkadaşlar bana dedi ki bu bir hazırlık güncellemesi. Oyuna çok büyük bir şeyler gelecek diye söylentiler var. Bakalım, umarım doğrudur ama 2.22 güncellemesi bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Aynı şu an gölgenin hiçbir şey giymiyor olması gibi. Tamamen bomboş bir güncelleme yani. Hani daha önce de bu tarz bir şeyler olmuştu ama böyle büyük bir güncelleme mesai falan da olmamıştı yani. Hayal kırıklığısın Nekki. Kelimenin tam anlamıyla bir hayal kırıklığısın.
Neyse sevgili arkadaşlar, ben bu videonun ardından aynı zamanda bir de sizler için 2.22 yeraltı modunda sizler için yapayım da bari <laughs> bu berbat güncellemenin açığını ben bir şekilde kapatmaya çalışayım. Güncellemeye üşenenler, oyunun eski sürümüne sahip olanlar, Titan modu indirenler vesaire direkt olarak 2.22 güncellemesi yapmış olacak da iyi tarafından bakın arkadaşlar diyerekten. Ama en ufak bir eklenti, ekstra bir şey olmayacak arkadaşlar, haberiniz olsun çünkü hiçbir şey gelmedi oyuna olsa. Ama merak etmeyin, yine yeni güncelleme gelirse, oyuna bir şeyler eklenirse yine hile videosu yapacağım. Onları da o hile içerisine ekleyeceğim arkadaşlar. Sözüm olsun, haberiniz olsun diyerekten ben videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü hiçbir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın ama gerçekler bunlar. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Eğer ki izlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Ben 2.22 yeni videosunu çekmeye başlayayım. Hoşçakalın.